Antalya Esnaf Odaları Birliği Başkanı Adlıhan Dere, Alanya turuna bu sabah Alanya Şoförler Odası ve Yönetim Kurulu'nu ziyaret ederek başladı. Başkan Dere, Şoförler Odası Başkanı Recep Çalış ve Yönetim Kurulu üyeleri şoför esnaflarından sorunlarını aktardı. Ardından Başkan Dere, Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nı ziyaret etti.
Mart 11'den bu yana da bir pandemiyle hepimiz ülke olarak da mücadele ediyoruz. Yine Antalya'da da bu pandemiyle mücadelemiz devam ediyor.
Alanya esnafıyla bir araya gelen Başkan Dere, ivedilikle alınan kararların oda başkanlarımızdan üyelere duyurmasını rica ediyoruz. Sizlerle bir araya gelemeyince de esnafımızın dertlerini dinleyemiyoruz. Bu nedenle Ocak ayından bu yana ilçe ilçe dolaşarak odalarımızı ziyaret ediyoruz. Odalarımızın denetimlerini, yönetimlerini dinliyoruz. Daha sonra da sokaklara inerek esnafımızı geziyoruz dedi.
Tabii sizlerle bir araya gelmeyince de, ziyaret etmeyince de bir yıldır pandemide bu Adlıhan Dere başkan niye gelmedi, niye aramadı, sormadı demesinler diye biz 2021'de Ocak'tan bu yana ilçe ilçe dolaşıyoruz. İlçe ilçe ziyaret ediyoruz. Gittiğimiz ilçelerde odalarımızı ziyaret ediyoruz. Odalarımızın yönetimlerini, denetimlerini dinliyoruz. Daha sonra belediye başkanımıza, kaymakamlarımıza ziyarete gidiyoruz. Daha sonra da esnafı sahaya iniyoruz. Sokaklarda belediye başkanlarımızla ilçelerin geziyoruz. Bugün de akşam saat 18'de Alanya Belediye Başkanımızla birlikte ziyaretler bittikten sonra bir esnaf ziyareti yapacağız. Hem dinamik denetim modeli kapsamında hem de dert dinlemek adına.
Pandemi kapsamında esnaflara verilen destek paketlerinin mimarının Adlıhan Dere olduğuna vurgu yapan Alanya Esnaf Odası Başkanı Demir, sadece Antalya değil, Türkiye genelinde bütün esnaflara pandemiden dolayı çıkan yardım paketlerinin baş mimarı Adlıhan Dere'dir. Tabii onun da başında Bendevi Palandöken'dir. Bütün dertlerimizi Ankara'ya taşıyorlar ve esnafın sorunlarının %80'ini sonuçlandırıyorlar. Adlıhan Başkanımıza çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz ve sizin huzurunuzda plaket vermek istiyoruz dedi.
Adlıhan Dere hakikaten Antalya bölgesinde, Türkiye'mizde en iyi çalışan, en iyi hizmetleri yürüten, esnafın derdini, sıkıntısını gece gündüz bizlerin aktardığıyla beraber toplayarak Ankara'ya götüren, aynı zamanda TES Başkanımız Sayın Bendevi Palandöken'in de yönetiminde olma hasabıyla bakanlarla, siyasi gücüyle her türlü sorunları çözmeye gece gündüz çalışan bir kardeşimiz. Çoğu birlik başkanının getirmediği dosyaları Adlıhan Bey götürüyor ve bizzat kendi bakanlarla siyasi dostlukları da var. Kendisi iletiyor ve bütün Türkiye'deki, sadece Antalya bölgesi değil, Alanya değil, Türkiye'deki bütün esnaflara şu pandemiden dolayı çıkan ertelemeler, efendime söyleyeyim yardımlar, gelir kaybından, dükkan kiralarından çıkan Dosyaların baş mimarı Adlıhan Dere'dir. Bizim bütün dertlerimizi Ankara'ya taşıyıp da %70'ini 80'ini sonuçlandıran bir kardeşimiz olarak ve bizim büyüğümüz olarak, bir yüz kurulmuş olarak biz çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve o çalışmalarından dolayı da sizin huzurunuzda bir tane plaket vermek istiyorum basında varken. Ondan sonra sizlerin sıkıntılarını tek tek dinleyecektir.
Ben de çok teşekkür ediyorum Nuri abi. Sizlerin bu plaketine tekrar layık olmaya çalışacağız çalışmalarımızı.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Allah razı olsun.
Tamam. Tugay, 8'inde salonumuz var. Tamam abi, ayırırız.